Kuralsız Mutfak kanalımıza hoş geldiniz. Bugün altı üstü nar gibi kızarmış, pamuk gibi yumuşacık, içi ceviz dolgulu çok güzel bir kete tarifim var. Bu içi ceviz dolgulu keteyi birlikte yapacağız. Bu tarif için yoğurma kabımıza bir paket kuru maya, iki tatlı kaşığı şeker, üzerine de iki su bardağı ılık süt alalım. Bir tane de yumurta. Yumurtanın akını hamura, sarısını üzeri için ayıracağız. Sarısını uygun bir kaseye alalım. Üzerini kapatalım, kurumasın. Bir su bardağı da zeytinyağı, isterseniz ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Tamamını kullanmıyoruz. Çünkü çok yumuşacık bir hamur elde etmemiz lazım. Hamuru toparlarken kullanacağız ayırdığımız yağı. Öncelikle malzememizi iyice bir karıştıralım. Sonrasında un ilave ederek yoğurmaya başlayalım. Bu esnada bir tatlı kaşığı da tuz koyacağım. Ee, azar azar un ilave edelim. beş su bardağı un kullandım ben bu tarifte. Hepsini aynı anda boşaltmıyorum. Çok yumuşacık bir hamur elde edeceğiz. Kullandığımız yumurtanın büyüklüğü, küçüklüğü, e, kullandığımız un markası hepsi etkiler. Çok yumuşacık olacak. Zaten yağın birazını ayırmıştık elimizi bırakması için, o sebepten. Çünkü çok fazla un kullanmayacağımız için. Birazcık daha un katmam lazım. Artık yağ alacağım avucuma azar azar. Bu kıvama geldikten sonra yağla yoğurmaya başlayacaksınız. Elime çok yapışıyor. Birazcık daha un katayım demeyin. O zaman yaptığınız kete sert olur. İstediğimiz yumuşaklığa ulaşamayız. Çünkü birazcık daha zaten yarım su bardağına yakınına ayırmıştık. Bu esnada kullanacağız. Ketemizi yaptığımız yerde kullanacağız. Hepsini aşama aşama göstereceğiz size. Artık kendini toparlamaya başladı hamur, görüyorsunuz.
Biraz daha azar azar yarım kaşık, yarım yemek kaşığı kadar kadar yağ alarak elimize hamurun elimizi bırakmasını sağlayacağız. Artık bırakıyor, gördünüz. Bu kadarını ayırdım. Bunu da keteyi yaparken kullanacağım biraz sonra. Hamurumuzu yoğurduk. Hazır. Üzerini kapatıyoruz. Mayalanmaya bırakıyoruz. Hamur mayalandı. kırk beş dakikada geldi mayası. Tabii ki hamuru mayalandırdığımız ortamın sıcaklığı, ılıklığı, soğukluğu etkileyecek. Bir büyük kase dolusu ceviz. Kalan yağı da küçük bir kaseye boşalttım. Öncelikle tezgahımızı yağlıyoruz. Sonrasında elimizde yağlayıp hamurumuzu bir toparlayalım. Diğer elimizde yağlayalım. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ben küçük mandalinalar kadar aldım. Yağladığım tezgahın üzerine koyup elimle hafif düzledim. Ortasına bir yemek kaşığı dolu dolu ceviz koydum. Öğütülmüş ceviz, kapatıyorum. Elimizle yaslamayacağız. Bu şekilde ters çevireceğiz. Kat yeri alta gelecek şekilde tepsimize dizeceğiz. Daha büyük ya da daha küçük de yapabilirsiniz tabii. E, tercihinize göre. Çok basit fakat çok lezzetli oldu bu kete. Yiyenlerden tam not aldı, inanın. Zaten elimizi e, yağa batırdığımız için, tezgahımızı yağladığımız için bu işlem çok kolay oldu. Hamurumuzun kıvamını görüyorsunuz çünkü çok yumuşacık bir hamur. Ortada topladık. Kat yeri alta gelecek şekilde çevirdik, tepsimize dizdik. Aralıklı dizmeye dikkat edelim. Ee, çok kabaracaklar zaten, tepsi mayasında bekleyeceğiz. Puf puf kabaran bir poğaça olacak. Ne kadar da aralıklı koysam birazcık birbirine yaklaştılar zaten. Fırında pişerken en son keteyi de yaptım. Tepsime koydum. Tepsi mayasının gelmesini bekleyeceğim. on iki tane kete oldu benim yaptığım hamurdan. Ayırdığımız yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı süt koyduk. İyice çırpıyoruz. Bütün hamurlarımızın, ketelerimizin üzerine süreceğiz bunu.
Her yerine gelecek şekilde e, ketemizin hamuru çok yumuşacık, sürerken dikkat edelim sönmesinler. Sakin sakin. İsterseniz yumurta sarısının içine bir iki damla, çok fazla değil, bir iki damla pekmez damlatabilirsiniz. Fırında çok daha iyi kızardığını göreceksiniz o zaman. iki yüz derece önceden ısınmış fırında otuz dakikada pişti benim yaptığım keteler. Gördünüz, birbirine yine de yaklaşmışlar, tutmuşlar. Çok kabaracaklar demiştim zaten. Dakikaya takılı kalmayın, fırınınızı iyi tanıyın diyorum her zamanki gibi. Mis gibi ceviz koktu. Çok şahane oldu bu keteler. En sevdiğim kısmı doku testi. Birlikte yakından bakalım önce yumuşaklığına. Nasıl yumuşacık çöküyorum, ne hamurlaşma ne yapışma. Altı üstü nar gibi kızardı. Gördünüz. İç dokusuna da bakalım yakından. Dolgusu her yerine gelmiş. Ketemizin gayet güzel. Yapışma yok, hamurlaşma yok. Şahane bir tarif oldu bu. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.